Yani dolayısıyla Atatürk'ün ekonomik de bir şeydir, dehadır. Yani ekonominin, Atatürk'ün ekonomiye bakışını da bazıları çok yanlış değerlendiriyor. Ya yirmi üçte ülke kurulduğu zaman para yok, hiçbir şey yok. Tabii ki devlete dayanacaksınız. Yani devletçiliğin hakim olduğu bir sisteme girecek. Ama yavaş yavaş nereye gidecek? Karma sisteme girecek. Yani devlet artı özel teşebbüs. Ki yirmi dokuz ekonomik krizi gelince biraz özel sektör şeyden düşecek. Efendim önceliği kaybedecek çünkü kriz var. Yine devlet öne çıkacak. yirmi dokuz. Ama otuzlu yılların başına geldiğiniz zaman, yani otuz otuz bir filan, Atatürk'ün ekonomiye bakış açısının çok farklı boyuta geldiğini görüyorsunuz. O da bazıları, bizim bazıları katılmayabilir ama bu gerçek, ne yapalım? Yani İnönü'nün hatıratını da okusunlar. İnönü de bunu itiraf ediyor. Ekonomi, yani Atatürk'ün bin dokuz yüz otuzlardan sonraki ekonomiye bakış açısındaki temel felsefe liberal ekonomi. Liberal ekonomiyi düşünüyor. Bu da ilginçtir. Peki bunun şeysi mi? Sağlaması mı? Ya bunun en büyük sağlaması İsmet İnönü bin dokuz yüz otuz yedide biliyorsunuz başbakanlıktan ayrılacak. Atatürk'ün iki tane sağ kolu var. Birisi İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, sol kolu da Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras. Kimi getirmesi lazım? Ya bunu ya bunu. İkisini de getirmiyor, Celal Bayar'ı getiriyor. Niye? Zaten Celal Bayar iktisat vekili İnönü'nün biliyor. Yani artık öyle son dönemde Celal Bayar'a getirerek aslında İnönü bunu diyor. Hatıratında bunu ben söylemiyorum. Lütfen İnönü'nün hatıratını okusunlar inanmayanlar. Sabahattin Serek. Diyor ki Celal Bayar'ı getirerek aslında liberal ekonomiye ağırlık verdiğini Başbakanlığa gösterdi diyor. Ee, ekonomide
İş Bankası'nın kuruluşu.
neler tabii, evet. Yani saatlerce konuşabiliriz. Peki üçüncü veya üçüncü imar.